Selam, bugünkü derin dalışımızda senin için oldukça zorlayıcı bir konuya giriyoruz. Haçlı seferleri ve yamyamlık iddiaları.
Evet, kolu biraz rahatsız edici gelebilir ama önemli.
Aynen. Elimizde Bizanslı Prenses Anna Komnene'nin notları var. Haçlıların kendi yazdığı bazen çelişkili vakanüvis kayıtları.
Hı hı, modern tarihçilerin analizleri ve hatta İznik'ten yeni arkeolojik bulgular da var. Oldukça fazla malzeme aslında.
Odak noktamızda özellikle 1. Haçlı Seferi ve Anadolu olacak sanırım.
Aynen öyle. Özellikle İznik civarında neler yaşandı, bu olayların daha geniş Haçlı tarihi içindeki yeri neyini ona bakacağız.
Temel soru da şu galiba, bu korkunç eylemler saf açlıktan mıydı? Yoksa yani bilinçli bir psikolojik savaş taktiği miydi?
İşte bu sorunun cevabını arayacağız senin için. Kaynaklara dayanarak bu olaylar bize ne anlatıyor? Hadi başlayalım.
Tamamdır. O zaman İznik ve ilk kanıtlar diyelim. Ana ordudan önce gelen bir halkın Haçlı Seferi var değil mi? Daha düzensiz, daha kaotik bir grup.
Kesinlikle. Yani tam bir hazırlıksızlık, disiplinsizlik söz konusu o ilk dalgada. Ve tam bu noktada Bizanslı Prenses Anna Komnene giriyor devreye.
Onun anlatımları nasıldı? Epey korkunç olduğu söyleniyor.
Öyle, hem de nasıl? Komnene, İznik yakınlarında Haçlıların bebekleri parçalayıp şişte kızarttığını yazıyor. Yani tüyler ürpertici detaylar var. Bu da olayları ana seferden hemen öncesine o ilk gruba bağlıyor.
İnsanın kanını donduran bir iddia. Peki bu sadece eski bir metinde mi kalmış? Yani İznik'teki arkeolojik kazılar ne diyor?
İşte işin ilginç yanı o. Profesör Yılmaz Selim Erdal ve ekibinin İznik Roma Tiyatrosu'ndaki çalışmaları var. Orada üzerinde belirgin kesik izleri olan insan iskeletleri bulundu.
Kesik izleri mi?
Evet, evet. Bu izler yamyamlık pratikleriyle uyumlu. Büyük olasılıkla o bölgeden çekilirken yaşanan aşırı açlık ve çaresizlikle bağlantılı olduğu düşünülüyor.
Yani Komnene'nin yazdıklarıyla arkeolojik bulgular.
Örtüşüyor, aynen. Metin ve arkeoloji birleşince İznik iddiaları çok daha somut bir zemine oturuyor senin için. Ürkütücü tabii.
Gerçekten sarsıcı. Peki buradan belki de en çok konuşulan yere geçelim. Suriye'deki mağara kuşatması, 1098. Burada kaynaklar arasında ciddi bir çelişki var diye biliyorum.
Hem de nasıl? Mağara, yamyamlığın en çok belgelendiği ama anlatımların en çok çatıştığı yer. Bir tarafta Gesta Francorum gibi bazı Haçlı kaynakları var.
Onlar ne diyor?
Onlar olayın kuşatmadan sonra, yani şehir düştükten sonra korkunç bir kıtlık yüzünden yaşandığını söylüyor. Hatta Peter Tudebode daha da ileri gidip sadece öldürülen Müslümanların etlerinin yendiğini belirtiyor.
Sadece Müslümanların etinin yenmesi, bu ilginç bir detay. Yani sadece bulabildiklerini yediler durumu mu yoksa başka bir anlamı olabilir mi?
İşte tam da bu noktada diğer kaynaklar devreye giriyor.
Fulcher of Chartres, Albert of Aachen, Ralph of Caen gibi isimler bambaşka bir tablo çiziyor.
Nasıl bir tablo?
Onlar yamyamlığın kuşatma sırasında ve bilinçli olarak düşmanı dehşete düşürmek için alenen yapıldığını iddia ediyorlar. Yani bir psikolojik savaş taktiği olarak.
Yani bildiğin terör estirmek için mi?
Aynen öyle. Ralph of Caen'in anlatımı özellikle çok grafik. Yetişkinler güveçte kaynatıldı, çocuklar şişlere geçirildi ve kızartıldı diyor. Yani hayal etmesi bile zor, korkunç.
Korkunç gerçekten. Bir de tafurlar meselesi var. Bu fakir haçlılar sık sık suçlanıyor sanıyorum.
Evet, Tafurlar seferin en yoksun, en çaresiz ve belki de en kontrolsüz savaşçılarıydı. Gilbert of Nogent gibi bazı yazarlar suçu büyük ölçüde onlara yüklüyor.
Ama bu ne kadar doğru?
İşte orada modern tarihçi J. Rubenstein'ın ilginç bir yorumu var. Diyor ki, Tafurlar belki de bir tür günah keçisi olarak kullanıldı.
Günah keçisi mi? Nasıl yani?
Yani ana Haçlı ordusunun, şövalyelerin falan itibarını korumak için bu korkunç eylemlerin sorumluluğu zaten dışlanmış, en alttaki bu gruba yıkılmış olabilir diyor. Mantıklı aslında.
Anladım. Yani suçu başkasına atarak imajı kurtarma çabası. Peki bu birinci Haçlı Seferi'ndeki dehşet verici olaylardan sonra, sonraki seferlerde Anadolu'da benzer durumlar belgelenmiş mi?
Çok ilginç bir nokta bu. Elimizdeki kayıtlara göre ikinci, üçüncü ve daha sonraki Haçlı seferleri sırasında Anadolu özelinde benzer şekilde belgelenmiş spesifik yamyamlık vakalarına pek rastlamıyoruz.
Hiç mi yok?
Yani en azından İznik ve Maharra kadar net ve yaygın belgelenmiş vakalar yok Anadolu için. Bu da bize şunu düşündürüyor, ya birinci seferin o aşırı koşulları, korkunç kıtlık, o ilk kaos tekrarlanmadı
Ya da belki kaydedilmedi artık.
veya farklı anlatıldı.
Aynen öyle.
Belki de artık bu tür olaylar daha örtülü yaşandı veya anlatılardan çıkarıldı, bilemiyoruz.
Peki tüm bu tabloyu modern tarihçiler nasıl yorumluyor? Yani net bir konsensüs var mı? Açlık mı, terör mü?
Genellikle tek bir nedene indirgemekten kaçınıyorlar. Rubenstein, Thomas Asbridge gibi önemli isimler çoğunlukla ikili bir motivasyonu işaret ediyor.
İkili motivasyon derken?
Hem açlığın getirdiği o korkunç zorunluluk, o çaresizlik, hem de düşmanı yıldırmaya, korkutmaya yönelik bilinçli bir psikolojik terör stratejisi. İkisi bir arada muhtemelen. Hatta Asbridge daha da ileri gidip bu eylemlerin yarattığı dehşetin Müslüman komutanları ürküterek Haçlılara kısa vadede bazı stratejik avantajlar sağlamış olabileceğini bile söylüyor.
Peki o dönemin Hristiyan vakanüvisleri bu durumdan rahatsız mıydı? Anlatımlarında bu hissediliyor mu?
Kesinlikle bir rahatsızlık, bir ikilem hissediliyor metinlerde. Bazıları olayları küçümsüyor, bazıları açlık zorunluluğunu vurgulayarak meşrulaştırmaya çalışıyor, bazıları da belki görmezden geliyor. Guibert mesela Tafurları suçluyor direkt.
Anladım. Ama sonuçları ağır olmuş anlaşılan. Özellikle Müslüman dünyasındaki algı açısından.
Hem de çok. Kalıcı bir etkisi olmuş. Ami Maluf gibi yazarlar, Abbasi dönemi kaynaklarında Frankların sık sık insan yiyenler olarak anıldığını belirtiyor. Bu da Batı'ya yönelik o köklü güvensizliğin, o travmanın tohumlarından biri olmuş maalesef.
O zaman senin için bir özet geçeyim. Kanıtlar özellikle 1. Haçlı Seferi'nde İznik ve Mağara gibi yerlerde yamyamlık yaşandığını güçlü bir şekilde gösteriyor.
Evet.
Motivasyonlar karmaşık, hem açlık hem de terör muhtemelen iç içe ve ilginç bir şekilde sonraki seferlerde Anadolu'da benzer belgelenmiş vakalar pek yok.
Aynen öyle. Ve tüm bu rahatsız edici gerçekler, Haçlı seferlerine dair o sıkça duyduğumuz romantikleştirilmiş, tek boyutlu kahramanlık anlatılarını ciddi şekilde sorgulamamız gerektiğini gösteriyor senin için.
Kesinlikle.
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor aslında. Bir toplum ya da bizler tarihçiler olarak kutsal bir görev adına yola çıktığına inanılan kişilerin işlediği bu tür akıl almaz vahşetlerle nasıl yüzleşiriz? Tarihsel anlatıların bu yüzleşme veya yüzleşememe sürecinden nasıl etkilendiğini düşünmek, geçmişi anlama çabamızın belki de en zor ama en önemli parçalarından biri, değil mi?